Dünya misafirhanesinde 7 milyar nüfuslu büyük bir aileyiz. Yeryüzüne yayılmış bu ailenin 3 milyar insanı herkes için yoruluyor, ter döküyor. Kimi lezzetli ürünleri soframız için yetiştirirken, kimi de ahlakı, sanatı, güzeli ve bilimi öğretiyor. Onlar dinliyorlar, ilerliyorlar, hizmet ediyorlar, fark ettiriyorlar. Fakat fark edilmiyorlar. Ailemiz için çalışan 3 milyar insan. İstatistikler bizler için çalışan 3 milyar insana can güvenliği, beden, ruh sağlığı ve diğer tüm haklar konusunda haksızlık ettiğimizi söylüyor. Çünkü günümüzde hala sağlık güvencesi olmadan, iş güvenliği olmadan, hak ettiği ücreti ve hakları almadan, ruh ve beden sağlığı planlanmadan çalışan, çok küçük yaşlarda çalıştırılıp sömürülen milyonlarca emekçi var. Ve hala dünyada her 15 saniyede bir iş kazası veya meslek hastalıkları nedeniyle ölen bir işçi, bir emekçi, yani ailemizin bir ferdi var. İş dünyasında son 3 asırdır sermaye birikimi devasa boyutlara ulaştı. Şirketler ufak bir ülkenin bütçesi büyüklüğünde sermayeleri idare etmeye başladılar. Bu nedenle çalışan haklarının korunması daha da önemli hale geldi. Ve işçiler 1800'lü yılların başlarında yasal olarak örgütlenme hakkına kavuşmaya başladılar. Sendikalar kurdular. Buna rağmen haklar yeterince korunamadı. Türkiye'de ise işçiler 1940'lı yılların sonlarına doğru çıkarılan kanunla sendika kurmaya hak kazandılar. Fakat son 60 yılda Türkiye'deki sendikalar işçi haklarını koruma konusunda başarılı olamadı.
Ve ayrıca 2014'te bile Türkiye'de sendikalı çalışan oranı %10 civarında. Günümüz Türkiye'sinde 12 milyonu aşkın sigortalı çalışanın sadece 1 milyonu sendikalı. Bu tabloya göre madenden inşaata, sağlıktan medyaya tüm sektörlerdeki işçi dram haberlerinin son bulması oldukça zor görünüyor. Bu dramların bitmemesinin asıl nedeni, iş dünyasındaki emek ve sermayenin bir türlü dengeye oturmaması ve bütünün bir parçası gibi görülmemesidir. Bu kötü gidişin aksine, 2014 yılının Mayıs ayında Türkiye'de emek ve sermayeyi ruh ve beden gibi bütün olarak kabul eden bir konfederasyon kuruldu. Aksiyon İşçi Sendikaları Konfederasyonu. Çalışanın temel insani ve demokratik haklarının tümünü titizlikle savunmayı değişmez bir prensip kabul eden, emekçilerin sorunlarını sorumluluk sahibi bir gözle, aksaklıklara izin vermeden çözmeyi ilke edinen bir konfederasyon. Aksiyon İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Pak Deniz İşçileri Sendikası, Pak Eğitim İşçileri Sendikası, Pak Enerji İşçileri Sendikası, Pak Gıda İşçileri Sendikası, Pak Maden İşçileri Sendikası, Pak Metal İşçileri Sendikası, Pak Taşıma İşçileri Sendikası'nın bir araya gelmesiyle kuruldu ve Türkiye'nin her yerine ulaştı. Şimdi 13 sendikayı da bünyesine katmaya hazırlanıyor. Böylelikle Türkiye'deki tüm sektörlere yeni bir aksiyon getiriyor. Aksiyon İş'in kurulmasıyla Türkiye, uluslararası standartta işçi haklarını savunan yeni bir konfederasyona kavuştu. 2014'te Aksiyon İş en hızlı büyüyen ve en yaygın işçi sendikaları konfederasyonu oldu. Aksiyon İş varsa aksayan iş yoktur. Aksiyon İşçi Sendikaları Konfederasyonu.